Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam Büyük İslam Alimi merhum ve muazzez Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Kastamonu hayatında talebesi olan hem de aynı zamanda mühim bir alim olan Mehmet Feyzi Pamukçu abinin Kur'an'dan bir ayetten çıkarımları var, istihracı. Onu inşallah paylaşacağız önce. Küçük Hüseyin Feyzi'nin bir istihracıdır. otuz üçüncü ayetten Hafız Ali'nin istihracının bir zeyli, eki ve layıkasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Sure-i Zümer'de Efemen şerahallahu sadrehu lil İslami fehuve ala nurin min rabbih. Ayet-i azimenin manayı sarihinden, açık anlaşılan manasından başka bir manayı işari tabakasının külliyetinde dahil bir ferdi, Risale-i Nur ve tercümanı olduğuna kuvvetli bir delil buldum. Bu okumuş olduğum ayet-i kerime Zümer suresinin yirmi ikinci ayet-i keriymiş. Kısaca Türkçe mealde şöyle: Allah kimin kalbini İslam'a açmışsa o kimse Rabbinden bir nur üzere değil midir? Mealinde. Evet, Efemen şerahallahu sadrehu lil İslami fehuve cümlesi fesabı eb, cifri ve ebcedi ve riyazi ile, matematik hesabıyla bin üç yüz yirmi dokuz veya sekiz eder. Demek men külliyetinde fehuve ve işaretinde dahil ve medar nazar bir ferdi inşirah-ı sadır, yani gönüllünün genişlemesi nuruyla başka bir halete girip eski sıkıntıdan kurtulup nurani bir mesleğe giren bir şahsı Eski ve yeni harbi umuminin gelmeye hazırlanmaları olan o dehşetli tarihe ve o ferdin vaziyetine remzen bakar. Fehuve ala nurin min Rabbih'teki nurin min Rabbih kelimesi Risale-i Nur ismine ve manasına hem cifri hem sureti hem manası tevafuk ettiği gibi efemen şerahallahu sadrehu lil İslami fehuve cümlesinin de makam-ı cifrisi gösterdiği tarihte Risale-i Nur tercümanı olan üstadımın bir dipnot var burada. Haşiye, bu şerh-i sadre münasebettar bir tevafuktur. Üstadımdan anladım, yirmi beş senedir daima ve en mühim duası Allahümme şrah sadri lil iman ve İslam münacatı olmuş. Yani bu ayet de tam Bediüzzaman'a tevafuk ediyor diyor Feyzi abi. Üstadımın tahkikatımla aynen vaziyetine tevafuk ediyor. Çünkü o zaman da Harbi Umumi'nin mebdelerinde, başlangıcında üstadım eski adetini ve sair ulûm-u felsefeyi, felsefi ilimleri ve ulûm-u aliye, ulûm-u aliyeyi bırakıp, yani alet ilimlerini de diğer yüksek ilimleri de bırakıp tam bir inşirah-ı sadırla, gönül ferahlığıyla Risale-i Nur'un Fatihası başlangıcı ve birinci mertebesi olan İşaratül İcaz tefsirine başlıyor. Yani bin üç yüz yirmi dokuz, tam bin dokuz yüz on üç tarihi oluyor miladi. Hem de üstadın en kıymetli tefsir başlangıcı kitabı olan İşarat İcaz'ın telifine başladığı tarih. Efemen şerahallahu sadrehu lil İslam fehuve, o bin dokuz yüz, bin üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz on üç tarihi olmuş oluyor ki üstad da o kitabı yazmaya başlamış. Bütün himmetini, efkarını, fikirlerini, düşüncesini Kur'an'a sarf etmeye başladığına tevafuku, denk gelmesi kavi, çok kuvvetli bir emaredir ki bu asırda o külli manayı işarede, işari manada medar-ı nazar bir ferdi, Risale-i Nur'un tercümanı ve şakirtlerinin, nur talebelerinin şahs-ı manevisini temsil eden mümessilidir.
Yani bu ayet hem mana bakımından hem de tarih bakımından İşaret-i İcaz tefsirini ve onu telif eden Bediüzzaman'ın tefsir tarihine bakmış olması çok harika bir durum. Yani Kur'an, Bediüzzaman ve onun hizmeti olan Risale-i tefsirleriyle ciddi anlamda alakadar olduğu anlamı ortaya çıkıyor. İşari tabakada medar-ı nazar bir ferdi Risale-i Nur'dur bu ayetin. Evet, madem Kur'an-ı Mucizül Beyan her asırda her ferde hitap eder, bir ilmi muhit, her şeyi kuşatan bir ilim, Allah'ın ilmi ve bir irade-i şamileyle her şeye bakabilir. Ve madem ulema-i İslam'ın, İslam alimlerinin ittifakıyla ayetlerin manayı sarihinden, açık manasından başka, işari ve remzi ve zımni müteaddit tabakalarında manaları vardır. Ve madem ya eyyühellezine amenü, yani ey iman edenler gibi hitaplarda her asır gibi bu asırdaki ehli iman, müminler topluluğu, asr-ı saadetteki müminler gibi dahildir Kur'an'ın bu hitabına. Ve madem İslamiyet noktasında bu asır gayet ehemmiyetli ve dehşetlidir, Kur'an ve hadis ihbar-ı gaybi ile, gayiptan verdiği haberle ehli imanı onun fitnesinden, yani ahir zamanın dehşetli fitnelerinden sakındırmak için şiddetli haber vermiş. Ve madem hesabı cifri ve ebcedi ve riyazi, yani ebced ve cifir hesabıyla mana çıkarmak eskiden beri sağlam bir düsturdur ve kuvvetli bir emare delil olabilir. Ve madem Risale-i ve tercümanı ve şakirtleri, talebeleri iman ve Kur'an hizmetinde parlak ve tesirli vazifeleri gayet ehemmiyet kesbetmiştir. Ve madem bu büyük ayet hesabı cifriyle, cifir hesaplamasıyla bu asırda ve iki harb-ı ummiye, birinci ve ikinci dünya savaşlarına bakar, eski harbin patlamasına ve Risale-i Nur'un zuhuruna tevafuk ettiği gibi manen de gösterir. Elbette mezkür hakikatlere ve kuvvetli karinelere ipuçlarına binaen bila tereddüt, tereddütsüz hükmederiz ki Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi ve tercümanı, yani Bediüzzaman, bu ayet-i azimenin, bu büyük ayetin mana-i işari tabakasının külliyetinde dahil ve medar nazar bir ferdidir ve bu ayet ona işaret eder ve manayı remziyle ondan haber verir ve ihbar-ı gayb, gaybtan haber vermek nevinden bir lem'ayı icazi gösterir denilebilir ve deriz. Diyerek ondan sonra bu ayetin yani harf harf rakam değerlerinden bahsederek onun ispatını yapıyor. Şöyle: bir şın, iki ra yedi yüz, lam, nun, mim, fe iki yüz, elif, he, dal, sat toplam yüz, mim, sin yüz, İsmi Celal yani Allah altmış yedi, iki lam altmış, fehüve doksan bir, Lil İslam'daki iki veya üç elif, iki veya üç, ha sekiz, Nurun min Rabbih, Risale-i Nur her ikisinde nur var. Risale'de nurundaki raye mukabildir. Eğer nurundaki tenvin sayısı en nurdaki dahi şeddeli nun sayılır, yine ittihad ederler. Nurinden başka bin Rabbihi doksan yedi ederek Risale-i Nur'da kalan H, Lam, Sin iki elif dahi doksan yedi ederek tam tevafuk eder. Türkçe telaffuzda Risale-i Nur hemze ile okunması zarar vermez. Yani toplamı bin üç yüz otuz dokuz yapar. Miladi bin dokuz yüz on üç yaptığından dolayı doğrudan doğruya İşaretül İcaz tefsirine ve onu telif eden Bediüzzaman'a işari tabakatı, tabakasından remzen haber veriyor. Sure-i Maide'nin on beşinci ayeti bir başka ayetin işaretinden bahsediyor. Kad ca'akum minallahi nurun ve kitabun mübin yehdi bihillah. Sonra Sure-i Nisa'nın ahirinde de başka bir ayet bu. Ya eyyühen nas kad ca'akum burhanun min rabbikum feenzel feenzelna ileykum nuran mubina. Şimdi bunlar da meal olarak şöyle: gerçekten size bir nur ve hakkı apaçık getiren bir kitap gelmiştir. Allah kendi rızasına uyan kimseleri o kitap vasıtasıyla selamet yollarına eriştirir. Diğer ayet, ey insanlar, size Rabbinizden apaçık bir delil olan bir peygamber geldi ve size dünyanızı ve ahiretinizi aydınlatıcı apaçık bir nur olarak Kur'an'ı indirdik. Bu da Nisa suresi yüz yetmiş dördüncü ayet gibi Risale-i Nur'un mana ve cifir cihetiyle manayı işare efradından olduğuna kuvvetli bir karine ipucu buldum.
İkinci ayet olan Sure-i Nisa ayeti, birinci şua olan işaret-ı Kur'aniye'de üstadım işaretini beyan etmiş. Birinci ayet olan Sure-i Maide'nin on dördüncü ayeti hem bunun işaretini teyit ediyor, destekliyor, hem de Efemen Şerahallah ayetinin işaretini tasdik ediyor. Evet, bu asırda manayı işari tabakasından tam şu ayetin kutsi mefhumuna, manasına bir fert Risale-i Nur olduğuna kim insafla baksa tasdik edecek Risale-i Nur bir ferdi olduğuna manevi münasebet kavi, çok güçlüdür. Madem bu ayetin makamı cifrisi bin üç yüz altmış altıdır, eğer meddeler ve okunmayan hemzeler sayılmazsa altmış ikidir. Ve madem Risale-i Kur'an-ı Mübin'in nurunu ve hidayetini neşreden bir kitap mübindir. Ve madem zahiren ondan daha ileri o vasfı ağır şerait, şartlar altında yapanları görmüyoruz. Ve madem ayetler sair kelamlar gibi cüz'i bir manaya münhasır olamaz ve madem delalet-i zımni ve işareyle kaideten, kaide olarak mefhumu kelamda dahil oluyor. Ve madem Necmeddin Kübra ve Muhyiddin Arabi radıyallahu anh gibi çok ehli velayet manayı zahiriden başka batini ve işari manalarla ekser ayetleri tefsir etmişler. Hatta tefsirlerinde Musa aleyhisselam ve Firavundan murat kalp ve nefistir dedikleri halde ümmet onlara ilişmemiş. Büyük ulemadan, alimlerden çokları onları tasdik etmişler. Elbette ayetin delaleti zımniye ile örtülü bir delaletiyle Risale-i Nur'u kuvvetli karinelerle, ipuçlarıyla işareti katidir, şüphe edilmemek gerektir. Dedikten sonra okumuş olduğum ayetin tahlilini yapıyor. O da şöyle: Gad câekum yüz altmış dokuz, minallah yüz elli yedi, Nurun tenvinle beraber üç yüz altı ve Kitab-ı Mübin altı yüz otuz bir, Yehdi bihillah yüz üç, Yekünü bunların toplamı bin üç yüz altmış altı. Eğer meddeler ve okunmayan hemzler sayılmazsa bu seneki Muharrem tarihine, yani bin üç yüz altmış ikiye tamam tevafuk eder. Yani bin dokuz yüz kırk altı tarihine denk geliyor. Eğer mübindeki tenvin de vakfedilse durursa bin üç yüz on altıdır ki hem Risale-i Nur'un mukaddematına hem tenvinle teke, tenvinle tekemmülüne ve birinci şuada beyan edildiği gibi çok ayetlerin ehemmiyetle gösterdikleri aynı meşhur tarihe tevafuk eder diye, yani Zümer'de, Nisa'da, Maide surelerinde tespit etmiş olduğu bu ayet-i kerimelerin hem mana bakımından hem ebced ve cifir hesaplamalarıyla Risale-i Nur'un isminden, telifinden, telif eden Bediüzzaman'dan da örtülü bir şekilde işaret ettiğine, delalet ettiğine e, Mehmet Feyzi abi bu şekilde bir çıkarım yapmış. Allah ondan da ebediyen razı olsun. Bunların hepsi ahiret tarafındalar şu anda dünyada. Üstadın o saf ve evvel talebelerinden pek kimse kalmadı. Şimdi bu istihraç mektubunu okuduktan sonra üstadımıza ait olan bir başka mektuba geçiyoruz. Bismihi Sübhane. Ben senin içtihadında hata var diyenlere ve ispat edenlere teşekkür edip ruhu canla minnettarım diyor Bediüzzaman Hazretleri. Fakat şimdiye kadar o içtihadımı tamamıyla kanaatle tam tasdik edenler binler ehli iman ve onlardan çokları ehli ilim, alimler tasdik ettikleri ve ben de dehşetli bir zamanda kutsi bir teselliye muhtaç olduğum bir hengamda sırf ehli imanın imanını Risale-i Nur ile muhafazı niyeti halisasıyla ve Necmeddin Kübra, Muhyiddin Arabi gibi binler ehli işaret gibi cifri ve riyazi hesabıyla beyan edilen bir müjde-i işari Kur'aniye'ye, yani Kur'an'ın müjdeli işaretlerine kendine gelen bir kanaat-i tamme, yani üstad bana gelen kuvvetli bir kanaatle hem mahrem tutulmak şartıyla beyan ettiğim ve o içtihatımda en muannit dinsizlere de ispat etmeye hazırım dediğim halde beni gıybet etmek, dünyada buna hangi mezheple fetva verilebilir? Hangi fetvayı buluyorlar? Ben her şeyden vazgeçerim fakat adalet-i ilahinin huzurunda bu dehşetli gıybete karşı hakkımı helal etmez. Yani bir, birinci şahada Kur'an-ı Azimüşşan'ın farklı surelerdeki toplam otuz üç ayetinin hem mana bakımından hem ebced ve cifir hesaplamalarıyla olan işaretleri Üstad Hazretleri ifade etmiş ya, bunu diline dolayan İstanbul'da bir vaiz ileri geri üstadın aleyhinde çok gıybette bulunmuş. Ben her şeyden vazgeçerim ama Allah'ın adalet huzurunda bu dehşetli gıybete karşı hakkımı helal etmem titresin diyor, ikaz ediyor. Bütün saadatın, seyitler neslinin ceddi olan Fahri Alem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini muhafaza için hayatını ve her şeyini feda eden bir mazlumun şekvası Allah'a şikayeti elbette cevapsız kalmayacak. İlla bir şart ile helal edebilirim ki, yine de helal etmek için bir kapı açmış Bediüzzaman. Bu Ramazan-ı Şerif'te bana ve halis kardeşlerime verdiği endişe ve telaşı, hakperestlik damarıyla, büyüklere layık uluvu cenapla, enaniyet-i taassupkâranesini hakikate ve insafa feda edip tamire çalışmasıdır. Yaptığı gıybetten vazgeçmesi, yanlış anlaşıldı sözlerim, yanlış yorumlandı diyerek tamire çalışmasıdır. Müşfik, şefkatli ve munsıf, insaflı bir hoca tavrıyla kusurumuz varsa bize lütuf kerane ihtar ve ikazdır. Yani samimi olarak içtenlikle böyle samimi bir tarzda ikaz etmesi lazım. Böyle ali, alameleyin nas benim gıybetimi yapmak camilerde vaaz kürsüden çok dehşetli bir hatadır diyor Bediüzzaman. Cenab-ı Hak settarel uyuptur, bütün ayıpları örtendir. Hasenat seyyiata mukabil gelse iyilikler, fenalıklara üstün gelse affeder Cenab-ı Hak. İman hizmetinde yüz binler insanın imanını tahkiki yapmak, kuvvetlendirmek hasenesine karşı benim gibi bir biçarenin hüsnü iyi niyetli yani kuvvetli emarelerle inayet-i ilahiyeden tasavvur ettiği bir müjde-i Kur'aniyenin tefehümünde anlamasında bir yanlış, belki yüz yanlış varsa da o hasenata karşı gelemez, setri uyup perdesini, ayıpları örtme perdesini yırtamaz. Her neyse, bu mesele, bu yapılan dehşetli gıybet hadisesi yalnız şahsıma tahallük etseydi, ben cidden nefs-i emmaremi tam kırmak için ona minnettar olurdum. Mesleğimiz bu zamanda hakkı hizmet, bütün bütün terki enaniyette olabileceğini kati kanaatimiz olduğu gibi, yirmi senedir nefs-i emmarem ister istemez o mesleğe itaate mecbur olmuş. Risale-i Nur ve mukaddematları buna bir hücceti katadır, kesin bir delildir. Fakat garaz ve inat ve bir nevi taassubu mesleki ihsas eden ve esrar-ı mestureyi işa surette gelen itiraz ve ayıplara karşı eski Said lisanıyla derim, işte meydan, En mutasip ulemadan, mesleğine körü körüne bağlı alimlerden ve en büyük veli evliyadan tut, ta en dinsiz filozoflara ve müdakkik hükemalara Risale-i Nur'daki davaları ispat etmeye hazırım. Ve hem de ispat etmişim ki benim mahvımı ve idamıma mütemadiyen çalışan zındık filozoflar ve mülhitler, dinsizler o davaları cerh edemiyor, çürütemiyorlar ve çürütememişler. Hem bütün hayatımda delilsiz davaları zikretmediğim, sizin gibi eski ve yeni arkadaşlarım biliyorlar. Bahusus özellikle Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan aldığım bir kuvvetle Avrupa filozoflarını Risale-i Nur meydan okur. Risale-i Nur bu zamanda medar-ı nezar bir hadise-i Kur'ani olduğundan bir iki işaret değil, belki benimle beraber Risale-i Nur şakirtleri tarafından istihraç edilen beş risalede yazılan işaretler bir cihette bine yaklaşıyor. Yani bin delil kuvvetinde işaretler var. Bin incecik saçlar dahi toplansa kuvvetli bir ip olduğu gibi sarahata yakın, aleniyete yakın bir delalet oluyor. Vahdet-i mesele cihetiyle o işaretler birbirine kuvvet verir. Bazı işareti, bazı işaretleri zayıf görmekle onu inkar etmek insafa, hakperestliğe muvafık olamaz. İnkar eden mazur olamaz, özürlü olmaz. Hususen lüzumsuz ve zararlı ve müfritane ifrata giden aşırı bir gıybet olsa, bu zamanda ehli ilim ortasında ehli hakikati ağlattıracak bir hadise-i elimedir diye, acı veren bir hadisedir diye Bediüzzaman mektubunu tamamlıyor ve o dehşetli gıybeti yapan kimse onu da insafa, merhamete davet ediyor. Bu kadar iman kurtarmasına büyük hizmet eden Risale-i Nur ve benim şahsımın aleyhinde yapılan bu dehşetli gıybet gayretullah'a dokunur, başına büyük bir mesabe, musibet gelme ihtimali var diyerek de ikaz edip yaptığı hatayı tamir etmesini söylüyor diyelim. Bu akşamki dersimizi böylece tamamlamış olalım.